Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır bir patates kızartması nasıl yapılır onu anlatacağım. Patates kızartması yapılırken en önemli püf nokta patateslerimizin kuru olması. Ben bu şekilde kabuklu kullanacağım ama kuruladım. Bir daha şu şekilde bir kurulayacağım. Bayağı kuru aslında. Dilerseniz kabuklarını da kullanmayabilirsiniz. Benim kabuklu daha çok hoşuma gidiyor görsel olarak. O yüzden kabuklu kullandım. Şimdi hemen güzelce bunları nasıl istiyorsanız dilimleyebilirsiniz. Ben parmak şeklinde dilimleyeceğim. Boyutunu dilediğiniz gibi nasıl görmek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen dilimleme işlemine başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalama hepsi aynı boyutlarda kestim parmak şeklinde. Şimdi hemen püf noktasına gelebilmek için sıralamaları anlatacağım. Şimdi ben bunları kestiğim için içindeki nişastalar artık bayağı dışarı çıktılar. Şimdi bunu çok güzel şekilde yıkayıp biraz bekletip sonra tekrar yıkayacağım ve arkasından da buraya bir bez sereceğim. Onun üzerine koyup iyice kurumasını sağlayacağım. Hemen şimdi yıkama işlemine başlayacağım. Evet arkadaşlar, yıkadım güzelce, süzdüm. Şimdi patateslerimi dizdiğim bir bezin üzerine şu şekilde diziyorum. Evet arkadaşlar, bütün patatesleri dizdim. Şurayı da kurulayım. Şimdi tekrar aynı türde bir bez, yani suyunu çekebilecek patateslerin bir bezle şöyle bastırıyorum. Bu şekilde bir iki dakika bekleteceğim. Komple patateslerim suyunu çektikten sonra kızartma işlemine başlayacağım. O sırada ben yağımı kızması için ocağa alıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerim iyice kurudu. Tekrar şöyle bastırıyorum. Burada da yağım kızıyor. Hatta kızdı. Şimdi hemen normalde bildiğimizin dışında kızartmadan önce tuz eklemesi yapmayacağım. Kızarma işlemi bittikten sonra tuzu ekleyeceğim. Hemen şimdi kızartma işlemine geçelim beraber. Evet arkadaşlar, yağım iyice kızdı. Şimdi hemen patateslerimi yavaş yavaş atmak istiyorum. Şu şekilde. Patateslerim gerçekten kuru. Elime aldığımda.
Gördüğünüz gibi yağın çok olması lazım. Bu gittiğimiz işte Burger King, McDonald's gibi yerlerde çok bol yağda kızarttıkları için, o tabii patates de farklı ama çok bol yağda kızarttıkları için o şekilde böyle çıtır çıtır oluyor. Hemen şimdi bu şekilde kızarmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, güzel güzel sesleri duyuyorsunuz. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla dokunmadan, patatesleri ezmeden ve kızartmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle rengi altın sarısına dönmeye başladı. Şöyle hemen bir tane alıp göstereyim size. Gayet böyle çıtır çıtır görünüyor. Çok az daha kızartıp artık alacağım patatesleri. Evet arkadaşlar, göstereyim size şöyle artık tam anlamıyla altın rengini aldı. Şu şekilde önce şöyle yapayım. Biraz altını kısıyorum. Şu şekilde yağını süzerek servis edeceğim tabağa alıyorum. Zaten duyuyorsunuz sesi çıtır çıtır. Yağdan alırken yağın süzülmesine özellikle özen gösterin. Çünkü üzerinde yağ kaldığında yumuşamasına sebep oluyor. O böyle çıtır çıtırlık gidiyor. Hemen güzelce şöyle artık yağ damlamıyor. Tabağıma alıyorum. Çok güzel görünüyor. Hemen evet arkadaşlar, arkada çıtır çıtır ikinci parti kızarırken ben birinci partiyi nasıl servis ettiğimi sizlere söyleyip videoyu bitirmek istiyorum. Şöyle ki bu şekilde kızartıyorum. Gerçekten böyle çıtır çıtır bir tadı oluyor. Tamamıyla kuru olmasından kaynaklı bu tat. Hiç tuz eklemedim. Şimdi biraz tuzumu ekliyorum. Bu şekilde tuz da yumuşatıyor çünkü pişerken. Hemen ben yemeklerimde kullanmayı çok sevdiğim kajun baharatım var. Şu şekilde kajun baharatı ekliyorum. Ve tadı çok güzel oluyor. Eğer evinizde sarımsak tozu varsa ekleyebilirsiniz. Vegeta varsa ekleyebilirsiniz. Hepsi patatese çok güzel lezzetler katıyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.